Merhaba, ben Uşak Üniversitesi PDR 1. sınıf öğrencisi Filiz Sertçe. Bu videoda otizm spektrum bozukluğunu tanıyacağız. Günümüzde en sık karşılaşılan, nörogelişimsel bir farklılık olan otizm spektrum bozukluğu, sosyal çevreyle temas, iletişim bozukluğu gibi problemlerle ortaya çıkmaktadır. Görülme sıklığı son yıllarda artmakla birlikte her 132 kişiden birinde otizm görülmektedir. Bununla birlikte kızlarda görülme oranı erkeklerden 4 kat daha azdır. Peki otizmin nedenleri arasında neler bulunmaktadır? Doğuştan da gelebildiği gibi ilk yaşlardan itibaren de ortaya çıkabilen otizm spektrum bozukluğunun nedenleri arasında kalıtımsal etkiler, hamilelik, doğum esnasındaki ve sonrasındaki faktörler, nörogelişimsel faktörler bulunmaktadır. Peki otizmli bir bireyi nasıl anlayabiliriz? Bireyin iletişime geçen kişileri duymaması ve duysa da cevap vermemesi, sese, ışığa ya da temasa karşı aşırı hassasiyetinin olması, belirli rutinler üzerinde hareket etmesi ve rutinlerin bozulmasına izin vermemesi, yalnız başına olmaktan haz alması, cümleleri düzenli şekilde kurma konusunda sorun yaşaması, şakadan anlayamaması ve gerçek ile şakayı ayırt edememesi, aşırı sinirli olması ve sinir nöbetleri geçirmesi, göz teması kurmaktan kaçınması, yaşadığı durumu ya da duygularını karşı tarafa tam olarak aksettirememesi otizmin belirtileri arasında sayılmaktadır. Otizmli bir karakteri betimleyen Rain Man filmi bu belirtileri rahatlıkla görebileceğimiz ve anlayabileceğimiz bir ortam sunmaktadır. Rain Man filmi, Los Angeles'ta maddiyata dayalı bir hayat süren Charlie'nin babasından kalan mirasa sahip olma hayalleriyle çıktığı yolda varlığından haberdar bile olmadığı bakıma muhtaç ve otizmli bir dahi olan ağabeyi Raymond'ı keşfettiği dram türündeki başarılı bir filmdir. Filmin bu başarısı aynı zamanda birden fazla ödüle layık görülmüştür. Otizm spektrum bozukluğunu tamamen ortadan kaldıracak bir tedavi bulunmamakla beraber çocuğun gelişimi açısından belli başlı tedavi yöntemlerinin uygulandığı bilinmektedir. Peki otizmli bir çocuğun tedavisinde hangi adımlar üzerinde hareket edilmektedir? İlk adım olan erken teşhis son derecede önemli olurken, teşhis konusunda geç kalmak çocuğun gelişiminin büyük ölçüde sekteye uğramasına sebep olmaktadır. İkinci adım olarak davranışsal eğitim, özel eğitimler ve çeşitli terapiler uygulanarak çocuğun sosyal ve bireysel anlamda gelişiminin sağlanması mümkündür.
Son olarak gerekli tedavi yöntemleriyle tedavi edilen otizmli birey, öğrenme ve iletişime geçme noktasında yaşıtlarından çok fazla geri kalmamaktadır. Unutmamalıyız ki otizm bir eksiklik değil, farklılıktır. Bir çocuk bizim öğrettiğimiz yoldan öğrenmiyorsa, belki de biz onun öğrendiği yoldan öğretmeliyiz.